İşleyeceğim konu Osmanlı Devleti'nin kullandığı askeri sistemler olacak. Çoğu kişi benden Çanakkale Kara Savaşları'nı bekliyor. Ancak onun daha araştırması bitmedi. Çok uzunmuş gerçekten. Videoyu fazla uzun yapmak istemiyorum. O yüzden kısaltmaya çalışıyorum gerçekten ve çalışmam gereken çok yer var. O yüzden Çanakkale Kara Savaşları Part 2 hala gelemeyebilir. Ama eninde sonunda gelecek. Eninde sonunda ezberleyeceğim ve sizinle paylaşacağım. Hala araştırılması gereken bazı yerler var. Montaj ekibim de hazır değil. O yüzden hiç vakit kaybetmeden o zaman videomuza geçelim. Birincisi Yaya ve Müsellemler. Yaya ve Müsellemler Orhan Gazi döneminde kurulmuştu. Osman Gazi döneminde eline silah alan herkes alp ve askerdi. Hatta gerekirse savaşırlardı. Orhan Gazi döneminde ise bunun yetersizliği öne vurulmuştu. Bu sayede Orhan Gazi Yaya ve Müsellemler adlı bir ordu kurmuştu. Yaya ve Müsellemler yaya normal yerde yürüyen ve koşabilen süvarilerdi. Müsellemler ise atlı süvarilerdi. Atlı okçulara ve tamamen müsellemler deniyordu. 2. Kapıkulu Ocağı. Kapıkulu Ocağı tam olarak şöyle. İçinde o kadar ama o kadar fazla ocak barındırıyor ki artık Kapıkulu Ocağı'nın en uzun ya da en güçlü olduğu tartışılıyor. Çünkü ondan önce de Yeniçeri Ocağı var. Ona da değineceğiz. Yeniçeri Ocağı da çok güçlü. Zaten her neyse konumuzdan sapmayalım. Kapıkulu Ocağı 1. Murat döneminde kurulmuştu. Yaya ve müsellemlerle savaşmak çok zor oluyordu. Çünkü iki birim vardı. Kapıkulu'nda topçusundan tutun okçusuna, okçusundan tutun süvarisine hep her türlü askeri birim vardı. 1. Murat bunu oluşturdu ve yaptığı bütün savaşları alnının akıyla ve kolay bir şekilde çıktı. 3. Yeniçeri Ocağı. Yeniçeri Ocağı aslında çoğu tarihçiye göre Kapıkulu Ocağı'nın bir süvari birimi. Ama bazı tarihçilere göre de Yeniçeri Ocağı kendi kendine bir ocak. Şimdi Yeniçeri Ocağı Kapıkulu askerleri yani Kapıkulu Ocağı'na bağlı olsaydı 1. Murat döneminde yapılmıştı. Ama Yeniçeri Ocağı kendi ocağı olsaydı onun kurucusu belli değil. O yüzden bayağı ama bayağı bir tarihçi Kapıkulu süvarilerin yani Kapıkulu Ocağı'nın süvarisi olduğunu söylüyor. Yeniçeri Ocağı o kadar güçlüydü ki İstanbul'u bile Yeniçeri Ocaklarıyla fethedildi. Yeniçeri Ocağı üstün eğitim almıştı. Yeniçeri Ocağı'nda aslında devşirme yöntemi kullanıyordu. Yani fethedilen topraklarda annesi ve babası ölmüş Hristiyan çocuklar küçük yaşta Osmanlı'nın Türk ve geleneksel ailelerine veriliyordu. Onu Müslüman yapıyorlardı ve o çocuk Türk bir ailede büyüyordu. Daha sonra ise ocağa yazdırılıyordu. Orada uzun bir eğitimden geçen o kişi Yeniçeri Ocağı'nın bir askeri oluyordu. Yeniçeri Ocağı çok disiplinliydi. Yani asla karmaşık ilerlemezdi. Okçusu, topçusu, kılıççısı, süvarisi hepsi belli bir düzen içerisindeydi. Şimdiki sayacağım ocak Fatih Sultan Mehmet döneminde kuruldu. Ancak bu ocak hiç savaşmadı. Hiçbir savaşa girmedi. Ve bu da Osmanlı Devleti'nin yükseliş döneminde kuruldu. Adı Cebeci Ocağı. Cebeci Ocağı silahların temin edilmesi, korunması veya sefer alanındaki yerlere götürülmesi götürülmesine sağlayan ocaktı. Bu kişilere cebeci denirdi. Adını da zaten burada alıyor. Cebeci Ocağı. Bu Fatih Sultan Mehmet döneminde kurulmuştur. Çünkü Fatih Sultan Mehmet sürekli savaşan ve hiçbir zaman böyle sarayında fazla durmayan, sürekli savaşan ve sürekli fethe doğru koşan bir padişahımızdı. Bu yüzden böyle bir ocak kurma gereği duydu. Yeni sistemimiz eyalet sistemi. Eyalet sistemi komutanların bile tayin olduğu bir yerdi. Henüz henüz devletleşen ve çağdaşlaşan Osmanlı Devleti duraklama dönemine girdiğinde ve savaşların onlar için zorlaştığında yeni bir eyalet kuvvetleri kuruldu. Eyalet kuvvetleri ne olursa olsun padişahın emrini yapan, asla padişahın emrine sadakatsizlik göstermeyen ve ucunda ölüm bile olsa o savaşa giden birimdi. Düzeni ve disiplini diğer ocaklara karşı daha iyiydi. Ama diğer ocakları kötü demiyoruz. Çünkü o ocaklarda şimdi fethedilmiş yerler var. Gerçekten eyalet kuvvetleri de gerçekten güzel bir ocaktı. Eyalet kuvvetleri tek başına yeterli olmayınca Osmanlı Devletleri kendi kendine küçük birimler oluşturdu. Bu küçük birimler asla orduya dahil değildi ama bazıları vardı zaten. Orduya dahil olmayan ama çeşitli yerleri koruyanlar vardı. Mesela akıncılar. Akıncılar fethedilen toprakların uç yerlerinde duran, düşmana saldırılar düzenleyerek düşmanın saldırı moralini bozan, oraya keşif yapan ve ordunun oraya gelmesi için o bölgeyi koruyan kişiye akıncılar denirdi. Ve bunlar atlıydı, atlı süvariler şeklindeydi. Yeni birimimiz ise azaplar. Azaplar mesela Yeniçeri savaşa gittiği zaman düşmanın ön siperini temizlerdi. Yani çoğu kişiyi öldürür ya da esir alırlardı. Onları öldürdükten sonra Yeniçeri'ye bir yol açarlardı. Açılan yolda Yeniçeri diğer düşmanları katlederek savaşı kazanırdık.
Aslında böyle bir şey olmasının nedeni o zamanlar tüfekler icat ediliyordu. Ve azaplarında gerçekten yardımına ihtiyaç vardı. O yüzden böyle bir şey kurulmuş olabilir. Şimdiki anlatacağım birimimiz deliler. Deliler deyince herkes aa bunlar deli mi falan filan diyorlar ama öyle değil. Delilerin de kendimize ait çok ama çok büyük görevleri vardı. Osmanlı duraklama döneminde toprak kaybedip toprak alıyordu. Yani kaybettiği toprağı daha güçlü gelerek o toprağı geri kazanıyorlardı. Ama biz kazandığımızda diğer sınırlar ne oluyordu? İşte deliler bunun için kuruldu. Deliler sınır çizgisinde veya sınır kapısında bulunurlardı. Türkiye demeyelim, Osmanlı Devleti'nin sınır kapısında bulunurlardı. Her türlü bir saldırı, suikast girişiminde bulunanlara savaş açarlardı. Orduya haber verirlerdi. O ordu da üstesinden gelirdi. Yeni küçük birimimiz gönüllüler. Gönüllüler aslında şöyle. Eğer Osmanlı Devleti yeni fethedilmiş bir pazar alıyorsa ya da bir han alıyorsa o gönüllüler halk arasından seçilip orayı koruyan asker birimi oluyorlardı. Yani Osmanlı Devleti eğer oraya asker gönderemiyorsa gönüllülerin amacı orayı canları pahasına korumaktı. Beşliler. Beşliler aslında daha önceden kurulmuş bir küçük süvari birimleriydi. Hatta bu Orhan Gazi döneminde falan yeni yeni kurulmaya başlanıyordu. Beşliler sınırdaki kalelerimizi korurlardı. Sınırdaki kalelerimiz düşman topraklarına çok yakın olduğu için düşmanın ne zaman saldıracakları hiç belli olmazdı. Bu yüzden Beşliler adlı küçük bir birim, aslında küçük bir birim de değil, koskocaman kaleyi savunuyorlardı. Ama gerçekten güçlü bir birimdi. Yine sayacağım bu küçük birim asla savaşmadı. Gerçekten hiç savaşmadılar. Evet, savaş alanına gittiler ama savaşmadılar. Neden mi? Çünkü onlar sakalar. Sakalar Osmanlı Devleti'ndeki savaşın veya Osmanlı Devleti'ndeki seferin kullanılan askerlerin su ihtiyacını karşılarlardı. Bu sayede askerler yiyecek ve yiyeceğini karşılarken su ihtiyacını da karşılarlardı. Sakalar aslında tulumbacılarla çok karıştırılıyordu. Bakın, tulumbacılar bir yerde yangın olursa onu söndürüyorlardı. Yani Osmanlı Devleti'nde tulumbacılar itfaiye görevini görüyorlardı. Ama sakalar ise Ordunun su ihtiyacını karşılıyorlardı. Lütfen de bunu karıştırmayız diye umuyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tarihten bir sayfanın 3. bölümünde tekrar beraber olduk. 4. bölümü inşallah yaparız diye düşünüyorum. Ama biliyorum ki Kara Savaşları yine yetişmeyecek çünkü bayağı bir araştırmam gereken çok şey var. Neleri saydık? Gaya ve Müsellemler, Kapıkulu Ocağı, Yeniçeri, Cebeci, Eyalet Kuvvetleri ve küçük birimleri saydık. O zaman her şey tamam. Bir sonraki bölümünde de yine Osmanlı hakkında bir şey paylaşırım. Tam bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrardan videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Merak etmeyin ve bunu sakın asla unutmayın. Tarih her yerdedir. Her yerde tarih vardır. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerle birlikte